Efendim bundan sonra bu programı izlemek için e, önce bir I Q testi rica edeceğiz. E, sonra bir kişilik testi rica edeceğiz. Çünkü dangalakça yazılar yazıyorsunuz. E, insanın asabını bozuyorsunuz. Alın bir tanesi. Atatürk iyi yaptı. Özleminiz asla geri gelmeyecektir. Biz atanın izindeyiz. S. Alpay. Artık ne Alpaysa bu. Yani şu bakışlardan herhalde size ne dediğimi anladınız diye düşünüyorum. Ee, Atatürk'ten başka özlediğimiz bir şey yok bizim, merak etmeyin. Ee, ama tabii e, Atatürk bugün yaşıyor olsaydı sizin gibi dangalakları da yaşatmazdı memlekette. Sürerdi. Bulurdu bir yer sürerdi. Ee, bir başkası diyor ki konunuza tavsiyem Osmanlı'nın şanlı tarihi yeni baştan okusun. Osmanlı'nın şanlı padişahları adam gibi adam olmasalardı orada rahat bir şekilde oturamazdınız. Üç kıtaya hükmedemezlerdi. Abdülhamit Han abdestsiz imza atmaz, devletin kalemini kendi işinde kullanmazdı. Haksa hak, adaletse adalet.
İbrikle suyu bunu yazan mı döküyordu? Abdest aldığı sırada elini ibrikle başına mı dikiyordu?
Herhalde öyleydi.
Allah'ım ya.
Ya lütfen vallahi izlemeyin. İzliyorsanız da izleyin ama böyle abuk sabuk şeyler bize yollamayın. Adamın da asabını bozmayın. Ee,
Ya bu da Abdülhamit abdestsiz diyen bile abdestsiz.
öyle bir şey de söylenmedi.
Evet. Yani o devirde zaten abdestsiz basılmazdı. Bir Abdülhamit Bakkal Hüseyin Efendi bile basmazdı. Yani
Yani kardeşim Abdülhamit en fazla toprak kaybeden hükümdardır.
Yani
Sevseniz de sevseniz de, beğenseniz de beğenmeseniz de, yese de yemese de, tamam mı? İstiyorsanız o döneme gidin bir zaman makinesi binin, e, bir tarafını yalayın Abdülhamit'in ama bu bir işe yaramaz. E, sonuçta tarihi gerçekler var. Harita ortada, olan biten ortada. Sizin dangalaklığınız Abdülhamit'in toprak kayıplarını geri getirmez. Kötü padişahtı da diyen yok. Osmanlı'nın durumu buydu. Onun elinde kaldı. Yapacak bir şey de yoktu fazla.
kim olsa giderdi o topraklar.
He?
Kim olsa o toprak gidecek.
Kim olsa gidecekti o topraklar ama Abdülhamit'in bir karış toprak kaybetmediği bir palavradır. En büyük toprak kaybı onun zamanında olmuştur. Kötü bir padişah değildir. Ama Osmanlı'nın o dönemki e, hali pürmelali budur. O yüzden de böyle olmuştur. Aptal aptal şeyler yazıp da adamın asabını bozmayın. Dinleyin, öğrenmeye çalışın. Ha, öğrendiğinizi beğenmiyorsunuz ve size ezberletilen salakça şeylere inanmaya devam edeceksiniz de edin. O sizin salaklığınız olur.
evet, yani bunu söylemek için veya bu iddiada bulunmak için yani ne kadar araştırma yaptılar onu da merak ediyorum.
Yok ya, babasından dinlemiş, dedesinden dinlemiş. Hiç.
Muhtemelen öyle olacak yani. Ee, bir e, ikinci Abdülhamit'le ilgili bir belge okudular mı acaba yani veya bu konuda bir çalışma yapıldı mı? Yani e, bunlar genellikle böyle kulaktan dolma bilgilerin sürekli olarak e, söylenmesi şeklindeki şeyler.
Doğruyu duymaktan rahatsız oluyorlar nedense.
E, böyle, böyle de var. Yani insanlar e, kendi kafalarındaki düşünce neyse onu duymak istiyorlar. E, on,
Bir de şu var Fatih. <clears throat> ellili yıllardan sonra maalesef bir takım yalan yanlış yayınlarla bir nesil O konuda cahil bırakıldı. Belli kalıplar sokuldu kafalarında.
Evet.
<clears throat> Onlar atamıyorlar maalesef.
Mesela şu da çok var yani.
Yani Türkiye'de bu işi yapanlar hala da devam ediyor. Bir grup Sultanahmet tüccarı vardır. Hep söylüyoruz bunu. Hayatlarını bundan kazanırlar. Şu Abdülhamid'i makul şekilde bir Türkiye'nin bir devlet başkanı olarak ele alamaz bunlar. Çünkü o zaman satacak bir şey kalmaz ortada. Evliya mertebesine çıkarttılar mı? Etraflarını birkaç cahil toplarlar. Budur. Kimse burada Sultanahmet'e kötü demiyor.
Mümkün olduğu kadar doğru bir e, tespit yapmaya çalışıyoruz yani. Mesela benim çok sık e, e, bunlar genellikle böyle kulaktan dolma bilgilerin sürekli olarak e, söylenmesi şeklindeki şeyler.
Ve doğruyu duymaktan rahatsız oluyorlar nedense.
E, böyle böyle de var. Yani insanlar e, kendi kafalarındaki düşünce neyse onu duymak istiyorlar. E, on, <clears throat>
Bir de şu var Fatih. <clears throat> ellili yıllardan sonra maalesef bir takım yalan yanlış yayınlarla bir nesil o konuda cahil bırakıldı. Belli kalıplar sokuldu kafalarında.
Evet.
<clears throat> Onlar atamıyorlar maalesef.
Mesela şu da çok var yani.
Yani Türkiye'de bu işi yapanlar hala da devam ediyor. Bir grup Sultanahmet tüccarı vardır. Hep söylüyoruz bunu. Hayatlarını bundan kazanırlar. Şu Abdülhamid'i makul şekilde bir Türkiye'nin bir devlet başkanı olarak ele alamaz bunlar. Çünkü o zaman satacak bir şey kalmaz ortada. Evliya mertebesine çıkarttılar mı? Etraflarını birkaç cahil toplarlar. Budur. Kimse burada Sultanahmet'e kötü demiyor.
Mümkün olduğu kadar doğru bir e, tespit yapmaya çalışıyoruz yani. Mesela benim çok sık e,